Ne oynadık? Gnar, Civen, Jace. Oo, piti piti hop. Gene mi nar geldi? İşte nar oynayasım yok yani. Yan dönen. Yan döneni bir dahaki oyunlarda yaparız. Urf gir babak. Bak Gnar geldi işte. Ben size bundan diyorum bana hani ya nar al nar al nar al sana nar. Ne yapacağım şimdi ben hack şeye karşı ya? Nar al nar al. Oğlum iyi değil karakter. Herkesten dayak yiyor. İyi bir top lane deneyimi için. Baba yapacak OBS dün nasıl Berkay tarzı kapattım yayını. Nerede OBS? Hadi görüşürüz. Ben bak dün Fatih abiye sor. Ben size dedim yani son oyun mentali tutacağım, tilt olmak yok diye. Benim o an içimden neler geçiyordu biliyor musun? Böyle alacağım hani Molzi motu var ya böyle iki elimle masa bam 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 yumruk tekme tokat hani komple her şeyi camdan aşağı ondan kendimi kaybetmemek için bir anda suratınıza kapatmış gibi oldum yayını. Özür dilerim kardeşlerim. Çok yani çok kötü oldum ya. Oğlum hani açıyoruz açıyor yani şey yapamadım ya. Dayanamadım ya. Hani ya şimdi Irelia ile mi uğraşacağız? Trine'la mı uğraşacağız? Yani first pick Gnar da Osman senin bana nerede? DC'ye geldin mi birader sen Osman? Geldiysen bir yaz çete. Sko sko sko. SSG Gnar varmış oğlum ya. Hayır hayır abi. Benim niye oyun kaybettiğimi ben size söyleyeyim. Ben kafamı tutamıyorum. Çünkü çok fazla LoL oynuyorum bana göre. Oğlum benim nerede önceden siz günde 6 saat 10, 12, 13 gün üst üste Gnar diyorum LoL oynadığımızı gördünüz. Hani bünyeye zarar birader babak. Doran Shield. Brıp tamam. Tryhard zor matchup. Irelia da zor olacaktı. Trine da zor olacaktı. Şey yapacağız. Ya çok dikkatli oynamam lazım. Ya ters pozisyonda Ghost'u basar dalar bize ölürüz. İşte bu yüzden de Gnar iğrenç bir karakter. Oğlum ne olacak abi, ne olacak boy bakalım. Sen bu Trine'ı kahvaltıda yersin. Ya Gnar'ın her gerçi her türlü matchup'ı zor ya. Yardım ederim Osman. Hiçbir türlü video alamayacağım zaten. Hadi kazanalım ya. 6'ya kadar oyun oyunu atma abi adama. Zor, çok zor ya. Hadi 180 bastım yenil. İlk ninja tabi. Adamlar full AD sayılır ya. Bir tek Veigar Sport'ta bir AP var. Buradan falan bekleme. İnşallah beni cheese'lemez ya, tamam.
Bak işte. Anladın mı çarı? Hayır yani ben daha hani şu yani şu bir level'da bile prio alamıyor işte bu çar bir yaramaz ya. Çöp karakteri ya. Biraz vurdu. İyi ölse ne güzel olurdu ha. Ghost'u yok Osman. Çile devam. Ghost'unu almamız bayağı güzel oldu. Ha öldürdüm herhalde ha. Tamam flash'ı yok. Flash'ı yok Osman. Hecarim'i biliyoruz mu? Bir kek W alabilir miyim chat'e? Burada ölmemem lazım ya. Last hit last hit gidiyorum ama hani Ghost'lu B tamam bot da çok iyi. Çok iyi. Yine de ama adamın canı doldurdu herif canını ya. Tamam. Vurmadın bana onu. Vuracak değil mi o kule bana? Ben kaşınıyorum ama ya. Adam fullledi şeyi de. Meganarım yok, ölürüm. Base alacağım. Yani ninja tabi parası istiyorum aslında ama E'mi bekleyeceğim. E'mi bekliyorum. Geldi E'm. Osman şu altı olmadan double, double sumusu yokken kessek mi şunu ya? Ne diyorsun birader? Board'u da yok. Lane gank gelebilirsin. Gel gel, öldü salak. Fizik. Oğlum leşi. Vur vur vur. Tamam böyle bırakalım lane'ı. Neyine gel bana. Gel gel. Öldüremeyeceğim. Tamam bu güzel. Of çok güzel oldu. O Hecarim'i öldürseydik var ya efsane olacaktı ya. Bana benle oynama ya Osman. Bu bana yeter. Çünkü hani kessek de prio almam çok zor olacak ya. İleriye karşı mı oynayacağım acaba ben? Bir tane de Bramble Vest yaparız ya herhalde chat. Buraya last hit gidelim. Biraz wave'i biriktireyim. Hem kulenin altında adamı vurmaya deneriz. Slow push gideceğim. Yani Train geliyor gerçi. Bramble Vest kesin lazım ya. Hani onun olmadığı bir senaryo yok şu an. Canın şu kadar azken aslında bunu bir avantaja çevirmem lazım.
Hecarim'i görüyorum. Ölmem herhalde ya. Salak mı? Ben iyiyim ya Osman. Ya gelirsen dive'larız. Ultisi yok. Ver. Baban arı da ama ayrı bir seviye değil mi chat ya? Doğru diyorsunuz abi. Benim böyle Gnar, Renekton. Anladın mı? Bunlara yönelmenin vakti geldi sanki. Adam da bir tık leş bir train. Gelirim Osman. Dokunmuyorum baby. Böyle base fake'i yapacağım. Bunu alayım da ben base atmam muhtemelen. Yap yap bunu. Karma gel. Osman oynarız. Kaçma, tamam mı? İstiyorsan mid aç. Mid'de bir sürü plate var. Melod. Döv şunu tekme tokat flash'i var. İkin yok mu oğlum? Al o Q'yu ya. Hadi lan Osman. Hadi lan oğlum. Helal. Geliyorum şuraya. Daha çok zor olacak. Şöyle helal. Aferin. Çok iyi. Bu Gnar iş klasman babacığı. Osmanlı nar, Osmansız Gnar olarak ikiye ayrılıyor ama kral. Osmanlı narı mı diyorsun yani sen bana? Ya şöyle arkamda bir jungle olunca var ya oyun ayrı bir sarmıyor da değil ya. Konuşabildiğim bir adam. Hani her ne kadar Osman konuşmasa da Drake'de varım ha. Bence yapalım bu Drake'i. Ne dersin? Ward'ları falan alalım. Hani şu benim üstünlüğüm bir boka yarasın ki Drake'i alalım. Flash aldık. Geliyorum. Kaptan bak Tryndamere bir sürü şey alacak. Yapalım şu Drake'i. Ben geri gidiyorum Osman. Şu an hafiften o üstünlüğümü map'e yaymaya çalışıyorum. Çünkü yine de hani tutup Trine'ı böyle tak tuk kesmem çok zor olacak. O yüzden objektiflere odaklanmaya çalışıyorum. SS bura. Böyle bir Divine'ımı bitirmek için base alabilirim chat ya. Ne diyorsunuz? Hafiften hafiften. Burada bir tur bir wave daha almak istiyorum da bu birazcık aç gözlülük oldu ya. Hala adamı böyle tak tuk kesebileceğimden şeyim ya. Hani emin değilim. Tamam geliyorum. Red var mı bir ona bakacağım. Oy babak. Gel şu şöyle şöyle red gördünüz mü? Genç red çek kenara red, anladın mı? Bunlarla da bunu almak bir saat sürer ya. Şu an ama redle parçalarım belki Trine'ı. Deneyelim mi? Deneyelim. Baba. Gidiyorum gidiyorum, rahat ol. Öldüremem de bir ulti forcelasam o da iyi olur ya.
Tamam, Ghost'u da bastı. Ultisi Ghost'u yok. Bu güzel. Divine almam lazım ya artık. EP'm de var. Dakika 14'te olacak. Botta bir şeyler forcelayabiliriz. Atıyorum base'imi. Ben buraya TP atarım yalnız. Güzel gözüküyor yanda. Hadi artık değiş. Vur oğlum. Vur oğlum, gidiyorum onlara. Oyna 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 oyna. Hadi be, ondan bir asist alayım. Oy, ikili de olur. Geliyorum, ona da geliyorum. Şu red'de mi bir bakayım. Geldim geldim geldim. Flash yok, flash yok, flash yok. Bravo. Top turret gidecek ama olsun, bir sürü şey aldım sayılır ya. Bu adamın narına da bayılıyorum ya. Aha. Ba. Keseceğim mi lan beni? Vallahi kesecek. Görüşürüz. Öldüm. Lütfen, lütfen. Gel şimdi turn ben. Gel lan buraya. Bir de bir Q daha inceden. Kafasını kırdım taşla, gördünüz mü? XP nice. Adamlarda şu kule bounty'leri var ya, onlara dikkat etmemiz lazım chat. İrelia intiliyor ya, intiliyor. E'ye atmam bir tık int olmuş olabilir ama hızlı pushlayıp base için reset almak istiyorum. Aslında var ya, şu Goredrinker Gnar'ı yapacaktım da. Direkt 20 saniye. Geçen LCK'de oynadılar ya, Gnar oynadılar. Neye bir şeye karşı oynadılar da. Şöyle yapayım. Bir tane de Ruby Kristal. Tamam. Şimdi Prime vurur bana, ne Irelia vurur. Hepsi şu an güçlüyüz. Osi dilini kara yapıştırmış, konuşamıyormuş. Gragas ha ha ha, aferin Alp, aferin işte böyle zeki adamları seviyorum ya. Aynen öyle. Şimdi sen var ya Gragas'ı deyince. Çünkü eskiden de Gragas iyiydi ya bir ya. Çıkarayım baba. Ryan ama ne leşti ya. Osman o flash FF atmışlar. Hop bak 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 bak. Şöyle bir win. İşte bunları özledik Osman, özledik özledik. Bunları özledik Osman'ım, özledik. Okey. 20 puan MMR Kintu. Hani biz bu winleri de hani özledik, onu da sizlere belirteyim yani kardeşlerim. En nihayetinde biz de bu winlerin peşindeyiz yani, anladın mı?